Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. 18, 17, 18 yaşlarındayım. Benim bir akranım, arkadaşım var. İşte o dönemlerde de bizim etrafımızda başka tarikatlara mensup çok insanlar da vardı. Üstazın sohbetine katılanlardan. Onlardan da biraz öğrendik. İşte el bağlıyoruz, böyle kafamızı öne eğiyoruz. İşte ben aciz, ben fakir, ben şöyle, ben böyle, ben hakir falan böyle nefsimizde yeriyoruz. Yani gizlide kaldığımızda ne halt ediyoruz o Allah biliyor da ama insanların yanında, arkadaşlarımızın yanında böyle süklüm püklüm duruyoruz. Üstad o zamanlar bize böyle çok şey dururdu. Jandarma gibi duracaksın derdi. Jandarma böyle dik duracaksın. Komando gibi böyle şey yok. Eziklik, büzüklük yok. Ezildi, üzüldü, bozuldu, gitti. Ezilmek yok derdi. Kendini güzel göstereceksin. Hizmete koşacaksın. Diri duracaksın ki sana şöyle komutan baktığında öyle mi? Baktın bu adam bundan asker olmaz demeyecek. Bu asker işime yarar diyecek, onu cepheye sürecek. Cepheden kaçmak için ben aciz, fakir, kurban işte şöyle böyle yok. O öyle bir şey öğretmezdi. Ama hep aklımda da bir soru işareti. Kocaman bir soru işareti. Neden bunlar böyle, yani böyle insanlar var, şöyle insanlar var. O dönemlerde hadis-i şerifler vesaireler de okuyoruz. Elhamdülillah nadir insandır belki bizim gibi okuyan. İbn-i Mace'den başladım. Tirmizi'de okudum elhamdülillah yanında. Bir de Mesabih-i Sünne okudum. Mesabih-i Sünne herhalde 3'ten fazla bitirmişimdir huzurunda. Yani bir kere de değil yani. Hele hele birinci cilt benim oğlum bina okur döner bir daha okur hesabı çok okuduk elhamdülillah. O okuduğumuzdan aklımızda kalan kısmıyla adam gibi görünüyoruz. Unuttuğumuz çok yerleri var. Orada da görüyorum şimdi iki türlü var yani. Bir bakıyorsun sahabe-i kiramı öyle bir anlatıyor ki sahabe-i kiramı öyle bir anlatıyor ki böyle başlarının üzerinde güvercin var ya da herhangi bir kuş var. Başları omuzlarından kesik gibi üzerinde bir kuş var. Kıpırdayıverse o kuş uçacak. Öyle hareketsiz, öyle bütün duygularına hakim.
Kıpırdamadan öyle gönül diliyle o huzur içerisinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yanında. Bir de şöyle bir tasvir daha var. Onda da sahabe-i kiram Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in arkadaşı, zaten adı üstünde arkadaşı. Ya Resulallah işte şöyle miydi böyle miydi soruyorlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mesela yüzü değişti ya da kızardı yahut da dişleri göründü, gülümsedi gibi ifadeler de var. Yani yüzüne bakmasa, değil mi? O ifadeleri nereden çıkaracak? Şimdi küçük kafamın içerisinde, beynimin içerisinde, dimağımın içerisinde bir bu taraf var, bir bu taraf var. Şimdi çevrede gördüğümüzde böyle süklüm püklüm durmak, el bağlamak, şekil itibariyle işte derviş desinler, sofi desinler, işte ne kadar mübarek adam desinler. Bir tarafta bu çok yaygın. Şekil itibariyle çok yaygın. Ama öbür türlü de okuduğumuz daha yaygın. Okuduğumuz kısımda öbür türlüsü daha yaygın. Kafada soru işareti. İkisi de sahabe-i kiramdan rivayet edilmiş. Hele hele o zikir esnasında ağaç nasıl böyle rüzgarda sallanırsa sağa sola o şekilde sallanırlarmış bazen. Öyle de tasvir var mesela. Ama ağacın sallanması iradi mi? Kendi isteğiyle mi? Şimdi onu okuyunca ne yapıyor adam? Kafasını bir geriye bir öne atıyor. Öyle ben 3 dakika yapsam 4. dakikada sarhoş olur giderim, Allah korusun yani. Böyle gümbür gümbür kafasını öne eğiyor, kaldırıyor. Aynısını başka gayrimüslimlerde de görüyoruz o tür dansları. O değil. Kendini o zikrin veya o sohbetin havasına koyacaksın. Kendiliğinden, sen isteyerek değil. Kendiliğinden öyle sallanma olursa onda mahsur yok. Neyse bu kocaman soru işareti kafamda, öyle mi yapacağız, böyle mi yapacağız? Böyle yapıyoruz beğenmiyor, böyle yapıyoruz bu sefer eksik gibi geliyor, millet beğenmiyor. 97 tarihinde, aradan bir 10 sene geçti, belki 11 sene geçti bilmiyorum. 97 tarihinde Allah nasip etti. Üstazla beraber Medine'de bulunduk. Umre'yi beraber yaptık o sene. Ramazan zamanı. Allah bütün büyüklerimize rahmetler eylesin. Şeyh Lütfullah rahmetullahi aleyhin huzuruna gittik. Giderken de Üstaz rahmetullahi aleyhin yanındaki arkadaşlarla değil, benim arkadaşlarımla gittik. Yani ben 3 kişi gittim. Üstazın da yanında 3 kişi vardı. O 3 kişi yerine biz 3 kişi gittik. Böyle bir tuhaflık oldu yani. Allah Teala bize lütfetti. Şeyh Lütfi rahmetullahi aleyhin lütfuyla biz de lütuflandık.
Bereketlendik. Vardık oraya, giderken de bize tembihledi. Bakın şeyhin huzurunda öyle alışkanlık, el bağlamak yok dedi. Gözünüzü kapatmayın. Şeyh size iltifat ederse siz arkadaşınızda nasıl böyle, yani nasılsın derse, o yani görmediğim bir arkadaşın var, çok özlediğim bir arkadaşın var, candan böyle elhamdülillah sen nasılsın ya falan diye soruyorum. Sen de arkadaşınla, samimi arkadaşınla nasıl kucaklaşıyorsan, nasıl birbirine muamele ediyorsan o şekilde candan yapın. Sakın ha sahte bir şey yapmayın. Şöyle edin böyle edin ama el bağlamayın, gözünü kapatmayın, diz çökmeyin. Bağdaş kurun, rahat oturun, size latife yaparsa siz cevap verin. Subhanallah. Bizim alıştığımız, öğrendiğimiz hiçbir şey yok içinde. Hiçbir şey yok. Vardık huzura. Huzura vardık, orada oturuyoruz. Şimdi üstaz var, tamam o büyük insan. Birbirlerine latife ediyorlar, tamam onda da bir şey yok. İkisi de Şeyh Abdülhak Hazretlerinin halifesi. Hatta bir kişi daha var orada, o da halifesiymiş. Ama varlığı yokluğu bir, yani adam yok. Adam yok, omzunun üstünde, ben o manzarayı gördüm. Omzunun üstünden kesilmiş gibi. Kafa yok ya. Şu vaziyette. Şu çene göğsün içine saplanmış gibi. O vaziyette duruyor. Eli göbeğin hizasında. Böyle. Hiç hareket yok. Nefes alıyor mu almıyor mu onu da bilmiyorsun. Allah alem, yani ben o anda kalbime gelen duygulardan bir tanesi de şöyle idi herhalde. İşte bu her şeyhin huzurunda bir tane meczup olanlardan olur. Yani Allah Teala öyle ya paratoner gibi o orada durur. O bela, musibet vesaire geldiği zaman onunla Allah Teala'ya yönelirsin. Allah Teala duanı kabul eder. Yahut da işte o hikmetli hareketler yapmakla sana yol gösterir. Senden başka kimse anlamaz. Sen anlarsın verilen mesajı vesaire. Öyle bir paratoner olur. Ben Allah alem meczuplardan bir paratoner zannettim. Yani veli şeyi öyle, kıyafeti öyle görünüyor ama meczuplardan biridir herhalde dedim. Şimdi konuşuyoruz, daha doğrusu konuşuyorlar. Ara sıra bize de latife yapıyorlar. O arada işte onların usulünde paça yapılmış. Paça çok güzel paça yapılmış. Böyle daha böyle jöleli bir hali vardı. Hayatımda yediğim en güzel yemeklerden biriydi. Birkaç tane daha öyle o kendi yerel yemeklerinden küçük kaplara koymuşlar. 11-12 çeşit vardı. Şöyle önümüze koydular.
Onlardan da alıyoruz. Önümüze ne getirdiyse biz üç arkadaş, üçümüz de genciz. İki tane Ankaralı arkadaşım vardı. Onlarla beraber geleni temizliyoruz. O da güzel ve güler yüzüyle bize iltifat ediyor. Aferin, ne kadar güzel yaptınız, hadi şunu da temizleyin, şunu da yapın falan diye böyle önümüze geliyor gidiyor ikramlar. Bu arada üstazla da konuşuyorlar. Neler konuşuyorlar farkında değiliz. Ya bazen olurdu kendi dilimizde işte Türkçe de konuşsa, hiçbir şey anlamazdık. Yabancı bir şey konuşuyor gibi olurdu. Bazen de Urduca konuşsa tercüme edecek derecede zihnimiz açık olurdu. O gün onlar kendi aralarında konuşuyorlar derken bu zat dedi Şeyh Lütfullah Hazretleri, o zamana kadar hiç onun sözü geçmedi. Bu zat dedi, Arapça söylüyor, bu zat falan diye. O bu zat şöyledir böyledir diye başladı. Hakikaten de o şöyle kafayı kaldırdı. Excuse me dedi. Ondan sonra ene la arif dedi. Hem İngilizce hem Arapça. Onun gibi yapamıyorum ama hem İngilizce hem Arapça konuştuğu için benim dikkatimi çekti. Ben özür dilerim, ben Arapça pek bilmiyorum. Ben dedi Orta Afrika veya Güney Afrika öyle bir ülkede filanca üniversitenin rektörü filan oğlu falan Şeyh Abdülhak Hazretleri'nin müritlerindenim, tabilerindenim dedi. Şeyh Lütfullah Efendi dedi bu zat da Türkiye'den işte falan, o da ona tercüme etti. Yani yarı İngilizce, yarı Arapça anlaştı. Orada öyle bir ifade geçti. Nasıl tekrar aynı hale döndü. Koskoca rektör hazretleri hiç kafası omzunda kaybolmuşçasına, başında bir kuş kıpırdasa uçuverecekmiş gibi huzur içerisinde hiç kıpırdamıyor. Nefes aldığını bile fark etmiyorsun. Koskoca biz gençler o zaman işte kaç yaşındaydık? 97'de kaç yaşındaysak yaşımızı da gizleyelim bu arada. Genç halimizle biz yanında şen şakrak duruyoruz. O soru işareti daha da büyüdü kafamdaki. Dönüşte sordum. Efendim dedim. Bize dediniz ki işte bağdaş kuracaksın, el bağlamayacaksın, gözünü kapatmayacaksın. Biz de duyuyoruz bazen işte büyüklerimizin, mesela Üftade Hazretlerine göre abilerimizin, bazı meşayih göre halife, ehli irşad olan büyüklerimizin vilayet makamında olduğunu hissettiğimiz kişilerin yanına gidersek onların bakışları Allah Teala'nın nuruyla bakarlar.
Onunla baktıkları için, ferasetleri, basiretleri açık olduğu için senin günahını görüverir. Ondan dolayı gözümüzü kapatmamız lazım, işte kafamızı öne eğmemiz lazım gibi böyle edepler tarif ediliyor. Ekseriyet öyle diyorlar. Oğlum dedi, Allah gösterdikten sonra alnında yazmıyor mu dedi. Gözünü kapatsan ne olacak? Basiretiyle bakıyor ya, o sana irşad edecek. Şimdi dil ehli, yani gönül ehli, kalp ehli murakabe makamına geldiyse, feraseti, basireti açıldı ise o adamın gözle bakmasına gerek yok değil mi? Dilini kullanmasına gerek var mı? Ona da gerek yok. Gönül diliyle zaten anlaşırlar. Onlara göz ihtiyaç değil, kafa ihtiyaç değil, beden ihtiyaç değil. İmam-ı Gazali oturduğu yerden önceki ve sonrakilerden haber veriyor. İmam-ı Rabbani de öyle. Filancayla falancayla görüşüyorlar. Ruhlar aleminde zaten görüşüyorlar. Onda bir müşkül var mı? Yok. Ehli murakabenin, yani ruhundan haberi olan birinin ya da şuhudu aşmış bir zatın, şuhuda ermiş, aşmış bir zatın bedene ihtiyacı yok ki, o beden oyuncak gibi elinde. Bizim bedene ihtiyacımız var. Beden gözüne ihtiyacımız var. Elimize, ayağımıza ihtiyacımız var. Bizim ondan haberimiz yok. Bak oradaki olmayan zenginliği kendine varmış gibi göstermek ne oldu? Kendinde olmayan bir meziyetle övünmek oldu. Kibrin daha ağırı. Salef oldu. Bak bende öyle bir meziyet, ben ehli basiret değilim, ehli feraset değilim, ehli hikmet değilim, ehli murakabe değilim, bekabillah, fena fillah onlardan haberim yok ama kendimi onun gibi edepli vesaireyi gösteriyorum. Ne oldu? Kendinde olmayan güya tevazu ediyorum değil mi? Bende bir şey yok. Köylü Mehmet Ağa'yım, ümmiyem, ben bir şey bilmeyem. Heh. Bir tane vardı Ahmet amcamız, Allah gani gani hepsine rahmet eylesin. Öyle derdi. Hocam ben ümmiyem, ben bir şey bilmeyem. Hele şu ne olacak diye soru sorardı. Ben ümmiyem, ben bir şey bilmeyem. Şimdi ben ümmiyem, ben bir şey bilmeyemse el bağlamayı bilmem, ayakta durmayı bilmem, otur demeyi bilmem. En güzeli, en rahat vücudunun elverişli olduğu neyse ona göre oturmak. Zihin açık olsun, gönül açık olsun, vücut istediği gibi dursun. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem ecmain. Ve subhaneke Allahümme ve bihamdik. Ve neşhedü en la ilahe illa ente nestağfiruke ve netubu ileyk. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Vesselamu aleyküm ve rahmetullah.